Selamlar Başaklar. Kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar, elementlere göre video çekmeye kararı almıştım. Edit yapma aşaması çok sıkıcı geldiği için tekrardan tek tek video çekmeye <laughs> karar verdim. <laughs> O yüzden tek tek video çekiyorum. Zamansız bir açılım olacak. İstediğiniz bir zaman, istediğiniz bir burç için dinleyebilirsiniz. Yani burcun yükseleniniz Başak'tır mesela. Ayınız Başak'tadır. Venüs Başak olabilirsiniz. Mars Başak olabilirsiniz. Merkür'ünüz Başak olabilir. Yani bir niyet alıp da mesela diyelim ki hani iş hayatınızla ilgili bir problem var. İşte benim iş hayatımla ilgili durum nereye gidecek deyip niyet alıp da aslında videolara böyle gözünüz kapalı tıklayabilirsiniz. Gözünüz açık da tıklayabilirsiniz. Tıklayıp böyle e, sorular sorup da o şekilde de ilerleyebilirsiniz. Çünkü hani ben genel olarak aşk videosu falan çekmediğim için bayağı bildiğiniz toplumcu bir tarot <laughs> yapıyorum. Yani toplumsal sorunlara takılıyoruz burada. Onları göz önüne alıyoruz. Yani sadece aşk yok hayatımızda. Ve zaten aşka takık olan tarotçu dinleyenler de var. Yani işte takipçilerin, kitlenin takık olanları da var. Hani aşk hayatında ne olacak falan. Hani aşk hayatımızda ne olacak bilemiyorum ama bazen aşk falan da çıkıyor yorumlarda. <laughs> O zaman romantik diyoruz zaten. Ama genel olarak hayata dair, yani hayatımızın her alanında hep aşk yok. Biz hayata dair bir hizmet veriyoruz. Neyse arkadaşlar, uzatmayayım ben daha fazla. Başlayalım biz o zaman Başaklar. Şimdi karşınızda ne, nedir bu karşınızda olan şey diye bak. Evet. Hmm. Ona iyi de size iyi mi? Ya şimdi karşınızdaki kişi e, kupa dokuzlusuyla sanki olduğu yerde güvende. Öncelikle güvende bence. Sıcak yuvasında kupaları dizmiş duruyor. Uyuyor, dinleniyor yani. İyi böyle diyor. Olayı bağlayamadık ama bakalım bağlarız bir ara. Durum siz şöyle muhtemelen hani siz de artık dinleniyor olmak istiyorsunuz bence Başak. Yani olay sizin din, ben de dinlenmek istiyorum <laughs> senin gibi. Ben de rahat ediyor olmak istiyorum. Ben de kafamı yastığa koymak ve uzunca dinle, dinleniyor olmak istiyorum. Ama benim senin gibi güvenli bir evim yok. Ya benim dört duvarım yok. Ben çadırda yaşıyorum gibi bir durum var.
Yani siz dinlenseniz bile hani tam böyle yuva tadında bir dinlenme alanınızın olmadığını belirtiyorsunuz gibi bu hafta. Ve bu yüzden de yani benim zeminim sağlam değil, benim olduğum yer sağlam değil. Ben güvende hissetmiyorum kendimi ve bu yüzden de zaten sınırlar koyuyorum, setler çiziyorum. Ya ben zaten şu an yolda, yani yoldan kastım hayatta ilerlerken, yani yolda ilerlerken genelde benim sık kullandığım bir tabir. İşte orada kastettiğim şey hayatta ilerlemek, yaşamaktır aslında söylemek istediğim Başaklar. Ee, yolda ilerlerken ben zaten çok zorlanıyorum hayat yolunda. Yani olabildiğince e, sakin kalmaya ve sakin tutmaya çalışıyorum ama benim için zor oluyor diyorsunuz. Ve e, içsel olarak da hani ben hani çok netim. Yani bu konuda netim. Zihnim net, aklım net. Netim yani bu, bu noktada. Ha şimdi bu karşı tarafa niye böyle bir şey söyleme gereği duydunuz bir bakalım. Şimdi e, neden böyle söylediniz? Çünkü İmparatoriçe kartı çıktı. Muhtemelen karşı taraf gerçekten beslendiği bir yerde. Şöyle düşünün. E, anne evinde ya karşı taraf. Annesinin dizinin dibinde bakım veriliyor, besleniyor, yemek geliyor, temizlik yapılıyor gibi düşünün. Çocuk gibi düşünün. Besleniyor yani, beslendiği bir yerde. Ama siz öyle bir yerde değilsiniz. Ya muhtemelen bu kişiyle bir aynı ortamın içerisindesiniz. Böyle laf laf lafı açıyor, söz sözü açıyor ve size de bir konuşma hakkı geliyor. Orada siz de böyle söylüyor gibisiniz sanki daha çok. Bunu biraz dert edinmiş görünüyorsunuz. Karşı tarafın keyfi gayet yerinde ama sizin için feragat kartı çıkıyor. Yani siz zemin olarak biraz böyle asılı adamla pek hareket edemediğiniz, olmak zorunda kaldığınız, çok da istediğin, ya nasıl desem, hayatın üzerinize üzerinize geldiği ama sizin çok hareket alamadığınız bir dönemdesiniz sanki. Ne bileyim, hayatta birçok şey oluyor ve siz işte seçim seçim yapıyorsunuz ama yani çok da istediğiniz seçimleri yapamıyorsunuz. Hayat bazen öyle cumburlop gelir insanın üzerine. Öyle bir yerdesiniz sanki Başaklar. Şey yani açılım yaptıktan sonra yani başta konuşma yapmıştım ya, toplumca bakıyoruz falan diye. Aynen. Ya karşı taraf sanki şey aşk meşk falan düşünüyor. Siz de ne aşkı kardeşim, burada biz yaşamaya çalışıyoruz falan. Tadında bir enerjiniz var gerçekten.
Aşk ne falan gibi. Yani çok manidar oldu gerçekten. Ama enerjiyi hissediyorum. Yani hissettiğim için. Mesela her konuşmanın başı çok farklı gelişiyor birçok burçta. Sizde de böyle bir konuşma oldu Başaklar. Bazen hiç olmuyor. Bu hikaye nereye bağlanır diye baktığımda ay kartı işte var. Yani bu belirsizlik bir süre daha gider Başaklar. Çünkü şu an hiçbir şeyin belli olmadığı bir yerdesiniz. Zaten Kuzey Güney ay düğümü balık Başak aksında. Kuzey ay düğümü balıkta. Yani her şey Allah'a kaldı yani. Hani ben çok emek vereyim bir şeyler olur. Ya emek ver tabii ki. Ama ne olur bilmiyoruz. Hani hayat seni nereye götürür bilmiyoruz. Yani şey gibi. Kazı kazan gibi. Ha bir şey verir. Ama ne verir Allah bilir yani. Oradayız bu, bu dönem. Bu bir süre daha sanırım böyle devam edecek. Yani en az bir altı ayı var. Sizin durum da biraz böyle. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar Instagram ve TikTok'a da video atmaya başladım. Orada da yine kısa videolar atıyorum ve burç burç atıyorum. Yani burçlar için atıyorum. Yani dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın Başaklar.